Hepinize merhaba arkadaşlar. Tarih serisinde yine hep beraber buradayız. Bir önceki videomuzda biliyorsunuz tarih serisinin devamını çekmiştim. Bugün Türk tarihine giriyoruz. Türklerin İslamiyet'e kadar olan tarihini, devletlerini, topluluklarını bu videoda hep beraber size kısa özet halinde incelemeye beraber çalışacağım. Beraber size aktarmaya çalışacağım. Bakalım Türkler hangi toplulukları kurmuşlar, hangi devletleri kurmuşlar, hangi devletleri yıkmışlar ve bunlarla ilgili bilinmesi gereken kısa özellikler özellikle sınavlarda bize yardımcı olacak ve tarihte genel kültürümüze yardımcı olacak genel bilgiler hangileriymiş, bunlara bakacağız. Evet arkadaşlar, inceleyeceğimiz ilk Türk devleti demiyorum bakın. İnceleyeceğimiz ilk Türk boyu İskitler olacak. Arkadaşlar şunu bilmenizi istiyorum ki İskitler tarihteki ilk Türk boyudur. Bakın devlet demiyorum. Özellikle Ön Asya, Kafkasya bölgesindeki ve Avrupa'nın doğusundaki bölgelere hakim olan İskitler tarihteki ilk Türk boyu olarak karşımıza çıkıyor. Peki İskitler nelerle uğraşıyordu? İskitler özellikle demircilik ve at koşum takımları gibi ve değişik aksesuarlar ortaya çıkaran ve değişik maden işlemeciliğiyle uğraşan ilk Türk boyu olarak inceleyebiliriz. Ve İskitlerle bilmemiz gereken bir diğer özellik ise tarihteki ilk kadın hükümdar arkadaşlar Tomris Hatun dediğimiz İskitlerdir. Yani İskitlerdeki Tomris Hatun tarihteki ilk Türk kadın hükümdarıdır ve özellikle Tomris Hatun döneminde yine dediğimiz gibi at koşum takımları, madencilik faaliyetleri ve Ön Asya'daki, Avrupa'nın doğusundaki ve Kafkasyalar, Kafkasya'daki bütün o çevre devletlerle olan ilişkiler çok önemli bir seviyeye çıkmıştır diyebiliriz. İskitlerle ilgili bilmemiz gereken bir diğer özellik ise biraz edebiyat dalına kaçıyor. Çünkü ünlü Farsi yazar Firdevsi'nin Şehname adlı eserinde bir Alper Tunga kahramanından bahsedilir. Alper Tunga İskitlerin ünlü kahramanıdır ve Alper Tunga destanı olarak edebi dünyasına, edebiyat dünyasına geçmiştir. Bu da Türk edebiyatında önemli bir unsur halinde bekliyor diyebiliriz.
İskitlerle ilgili bilmemiz gereken genel olarak özellikler bunlar. Ön Asya, Avrupa ve Avrupa'nın doğusunda önemli bir kavim oldukları, ilk Türk devleti değil, ilk Türk boyu oldukları, Tomris Hatun'un Türk tarihindeki ilk Türk kadın hükümdar olduğu ve Tomris Hatun döneminde önemli ticari ilişkiler ve madencilik işlemelerinin olduğu, bu özelliklerin yanında edebiyatta Firdevsi'nin yazdığı Şehname adlı eserinde Alper Tunga Destanı'nın özellikle İskitlerin tanınmasında ve edebi dünyadaki yankılanmalarında önemli bir rol oynadığını genel olarak söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar, bunun yanında İskitleri tanıdıktan sonra Ön Asya'dan, Kafkasya'dan ve Avrupa'nın doğusundan kalkıp ikinci bir Türk devletine gidiyoruz. Ama bu sefer yönümüzü doğuya çeviriyoruz ve ta Asya'nın içlerine, hatta Asya'nın tam ortasına kadar iniyoruz. Orada bizi büyük bir devlet karşılıyor. Devletin adı ise Asya Hun Devleti. Adından da anlaşılacağı üzere Asya Hun Devleti diyor çünkü coğrafi bir yer tarif ediyor bize. Yani devlet diyor ki ben Asya'da kuruldum. Asya'nın steplerinde, tam ortasında kuruldum diyor. İskitlere nazaran, yani İskitler nasıl tarihteki ilk Türk boyuysa Asya Hun Devleti de tarihteki ilk Türk devlet yapılanmasıdır. Burası çok önemli. Bunu aklımızdan çıkarmıyoruz. Asya Hun Devleti'nden önce değinmemiz gereken başka bir unsur ise, hatta başka bir soru ise Asya Hun Devleti'nden önce Hunlara ait, yani Türklere ait hiçbir eser ve iz yok muydu? Araştırmalara göre arkadaşlar, Asya Hun Devleti'nden önce Asya'nın kuzey bozkırlarının altlarındaki steplerde yaşayan ve Çin kaynaklarında adı geçen Hisongnu diye bir insan topluluğundan bahsedilir. Bu Hisongnuların Hunların atası, daha doğrusu Türklerin ilk ataları olduğu saptanmıştır. Bilim adamları tarafından Hisongnuların Asya'nın steplerindeki ve kuzey steplerindeki yaşayan ve yaylak kışlak sistemiyle göçer, yarı göçer bir topluluk halinde yaşayan bu insanların daha sonra göç yoluyla Asya steplerine indiği ve orada Hun kavmini oluşturduğu ve Hun kavminden de Büyük Hun, yani Büyük Asya Devleti'nin ortaya çıktığını söyleyebiliriz.
Asya Hun Devleti'nin kurucusu Teoman'dır. Teoman, Asya Hunlarının başına geçtikten sonra Asya devlet yapılanması ortaya çıkmıştır. Fakat Asya Hun Devleti dediğimizde en önemli hükümdarı Mete Han gelecek aklımıza arkadaşlar. Mete Han destanlardaki adıyla Oğuz Kağan olarak yansıdığını söyleyebiliriz. Mete Han döneminde Çin'le çok çok önemli bir savaşlar dizisi olmuştur. Mete Han döneminde kırk Türk boyu bir araya getirilip bir devlet teşkilatlanması ve bir devlet yapılanması ortaya çıkartılmıştır. Yine Mete Han döneminde onlu sistem ortaya çıkarılmıştır. Bugün askere giden arkadaşlarımız da bilecektir ki onbaşı, binbaşı, yüzbaşı gibi askerde kavramlar vardır. İşte bu kavramın kökeni, atası ta Mete Han'a kadar dayanır. Mete Han orduya bu sistemi getirdikten sonra büyük stratejik derinliklerle ordusunu yönetmeyi iyi becermiştir ve orduya strateji ve hareket kabiliyeti katmıştır. Bu strateji ve hareket kabiliyetinden sonra ise Asya Hun Devleti'nin ordusu dört bir yana dağılarak özellikle Çin'i ve çevre kabile ve devletlerini baskı altına alarak Büyük Asya Devleti'nin daha da büyümesine sebebiyet vermiştir. Onlu sistemden sonra Mete Han hakkında ve Asya Hun Devleti hakkında bilmemiz gereken Çin'e çok fazla sefer düzenlenmiş olması ve Çin bu seferlerden korunmak için uzaydan bile görünebilen Çin Seddi'ni ortaya çıkarmış olmasıdır. Fakat daha sonra yani Mete Han'ın ölmesi ve Mete Han'dan sonraki onun oğullarının ve devlet adamlarının yetersizliği nedeniyle Çinli Prensesler döneminin açılmasına sebep olmuştur. Mete Han'ın ölümünden sonra Çinli Prensesler döneminde Çinlilerle çok içli dışlı olunmaya başlamıştır. Çünkü Çinliler anlamıştır ki Asya Hun Devleti'ni askeri strateji ve ordu yöntemiyle yenilemeyecek kadar güçlüdür. O yüzden içten fethetmek daha mantıklıdır. Barış yoluyla yapılan antlaşmalar ve bu antlaşmalar sonucunda yapılan kültürel değişimlerle Çinliler özellikle Asya'nın ve Orta Asya Devleti'nin, yani Mete Han'ın kurduğu Asya Hun Devleti'nin saraylarına kadar girebilmiştir. Bu da Çin kültürünün ve Çin kültüründeki o değişik stratejik anlaşmaların, anlayışların Asya Hun Devleti'nin en derinlerine kadar girmesini sağlamış. Bu da Asya Hun Devleti'nin kültürel yapısını ve Türklüğün törelerinin değiştirilmesini sağlamıştır. Bu da doğal olarak Asya Hun Devleti'nin yıkılışını hızlandırmıştır.
Asya Hun Devleti özellikle yıkıldıktan sonra Mete Han'ın oğulları tarafından öncelikle ikiye bölünmüştür. Yani Kuzey Hunları ve Güney Hunları bakımından ikiye bölündüğünü görüyoruz. Kuzey Hunlarının daha sonra Avrupa'ya göçtüğünü, Güney Hunlarının ise daha çok güneye göçerek oralarda değişik boylar halinde kaldığını görüyoruz diyebiliriz. Asya Hunları hakkında bilmemiz gerekenler bunlar. Mete Han dönemi en yüksek dönem, Teoman'ın kurduğu bir devlet, Hunlardan önceki topluluklar Hisongnu toplulukları ki bunlar Çinli kaynaklarda var. Onlu sistem, Çinli prensesler dönemi ve Kuzey ve Güney Hunları olarak ikiye ayrılışı olarak özetleyebiliriz. Arkadaşlar, Asya Hun Devleti'nden sonra özellikle bir devlet inceleyecek olursak ona tabii ki de geçeceğiz. Ama devletleri incelemeden önce çok önemli bir olay var. Ki bu olay özellikle çağ açıp çağ kapatmış, Asya'nın, Avrupa'nın ve Asya-Avrupa arasındaki köprü görevi gelen bütün toplulukların ve bölgelerin kaderini değiştirmiş bir olayla karşılaşıyoruz. O olay üç yüz yetmiş beş yılındaki Kavimler Göçü'dür. Kavimler Göçü nasıl başladı? Kavimler Göçü'nün başlangıç nedeni Asya Hun Devleti'nin çöküşüdür. Çünkü Asya Hun Devleti çöktükten sonra Büyük Kuzey Hunları Balamir önderliğinde özellikle Kafkasya üzerinden Avrupa'nın içlerine kadar girmiştir. Fakat bu dile kolay, dile kolay bir şekilde söylenebilen bir şey. Girmiştir ama nasıl girmiştir? Bütün önlerindeki o barbar kavimleri iterek Avrupa'nın içlerine kadar girmişlerdir. Şimdi barbar kavimlerden bahsediyoruz ama arkadaşlar bunlar binlerce, yüz binlerce devlet ve kavimden bahsediyoruz. Hepsi Türk korkusu ki onlar da Türklere barbar diyorlar. Barbar korkusu nedeniyle Roma'nın içlerine kadar girmişlerdir diyebiliriz ve Roma'nın içlerine kadar Türklerle beraber, Türkler de onlarla beraber Roma içlerine ve Avrupa içlerine kadar girmiştir. Peki bunun sonuçları neler oldu? Bunun sonucunda Roma İmparatorluğu Doğu ve Batı Roma İmparatorluğu olarak ikiye ayrıldı arkadaşlar. Bu da Avrupa'nın tarihini, özellikle siyasi, ekonomik ve toplumsal tarihini büyük ölçüde değiştirdi. Avrupa'da derebeyliklerle yönetilen, yani hiçbir krallık merkezinin olmadığı feodalite rejimi başladı.
Avrupa Hun Devleti ilk kez Avrupa'da kuruldu. Romalılar ve diğer barbar topluluklar artık Hristiyanlık dinine geçmeye başladılar ve Avrupa'da sadece din merkezli, din ile yönetilen topluluklar ve dinle yönetilen feodalite rejimlerinin yansıtıldığı skolastik düşüncenin merkezi haline gelen bir sistem kuruldu. Bu da dünya tarihini, hatta daha sonra ortaya çıkacak Avrupa'daki devletleri, Osmanlı'nın ta yükselişini ya da değişik barbar kavimlerin farklı yerlere göç etmesini ve toplumsal bir kargaşaya neden olduğunu söyleyebiliriz. Bu da ilk çağ, devletler çağını ya da ilkel devletler çağını artık ortadan kaldırdı. Çünkü Avrupa'da Avrupa merkezli topluluklar olduğu için bir orta çağ, yani skolastik çağ başladı. Bu da haliyle o zamanın en büyük devletlerinden biri olan Roma İmparatorluğu'nu, yani özellikle Doğu Roma İmparatorluğu'nu etkilediği için, ki onlar da daha sonra Hristiyanlık diniyle savaşlar yapacak ve daha sonra Hristiyanlık dinine gireceklerdir, etkilemiştir. Ama onlardan önce Batı Roma'nın yıkılmasını sağlamıştır. Koskoca binlerce yıllık Roma İmparatorluğu önce Doğu ve Batı olarak bölündü. Daha sonra da Batı Roma yıkıldı ve Avrupa'nın siyasi birliği parçalanmıştır. İşte kavimler göçü bunlara sebep olmuştur diyebiliriz. Kavimler göçünden sonra yine bölgeden ayrılmıyoruz. Yani Asya, Asya e, steplerine gitmiyoruz. Kavimler göçünün e, geçtiği bölgede kalalım istiyorum. Burada inceleyeceğimiz devlet ise Avrupa Hun Devleti'dir. Avrupa Hun Devleti Avrupa'da kurulmuş ilk Türk topluluğu, ilk Türk devletidir. Balamin önderliğinde girmişlerdi. Büyük bir kavimler göçüne sebep olmuşlardı ve burada çok büyük bir devlet kurulmuştu. Fakat Avrupa Hun Devleti dediğimizde aklımıza kesinlikle Atilla Han gelecektir. Avrupa'da kurulan ilk Türk devleti Atilla. Tabii ki de Atilla döneminde çok büyük e, savaşlar yapıldı. Özellikle Avrupa'nın çeşitli devletleriyle ve ama özellikle arkadaşlar aklımıza gelecek en önemli şeylerden birisi Atilla Doğu Roma İmparatorluğu'na üzerine çok baskı yapmıştır. Hatta hatırlamamız gereken, burada bilmemiz gereken iki tane anlaşma var. Birisi Margos Anlaşması, diğeri de Anatolium Anlaşması. Bu iki anlaşmayla koskoca Doğu Roma İmparatorluğu'nu vergiye bağlamıştır Atilla diyebiliriz.
Atilla e, arkadaşlar tabii ki dinsel bir hikayesi de var. Bütün Avrupa'yı ele geçiriyor. Doğu Roma'yı vergiye bağlıyor ve Avrupa'nın bütün topluluklarını tir tir titretiyor. Fakat almayı istediği bir nokta daha var. O da papalığın, Hristiyanlığın merkezi Roma. Ki onun dibine kadar geliyor fakat son anda almaktan vazgeçiyor. Burada tuhaf, enteresan olayların döndüğü hepinizin malumu. Acaba Atilla Han Roma'yı alabilecekken neden vazgeçti? Burada çeşitli tevatürler var. Nedenlerini klasik olarak sıralayacaksak, sıralayacak olursak, Papa birinci Leo Atilla'ya yalvarmıştır. Roma'nın kutsal olduğunu ve bu kutsal şehri yıkmaması gerektiğini, yakmaması gerektiğini, eğer yıkarsa başına türlü felaketler geleceğini Atilla'ya söylemiştir. Atilla da bundan etkilenmiştir. Ki geçmişte de örnekleri var. Örneğin İmparator Neron, Roma İmparatoru Roma'yı aleve veriyor, yakıyor ve daha sonra Neron'un başına çok çok kötü olaylar geliyor ve çok kötü bir şekilde ölüyor. Atilla da tabii ki de kültürlü bir kral. Bunu bildiği için ve Papa'nın ağzından, kendi ağzından bunu duyduğu için buradan etkileniyor. Roma'nın tabii ki de Hristiyanlar için kutsal olması önemli. Ama bir de devletin genel tehlikesi var. Çünkü doğudan Sasani İmparatorluğu'nun Avrupa Hun Devleti'ne bir baskısı söz konusu. Bu da Atilla'nın vazgeçişinde önemli. Atilla tabii ki bir yemek sırasında bu olaylardan sonra öldürülüyor. Atilla'nın ölümünden sonra onun oğulları arasında bir kavga çıkmıyor ama bir paylaşım ağı çıkıyor ve en sonunda yine devlet Uldız Khan komutasında yine birleşiyor ve bu birleşme sonucunda Avrupa Hun Devleti birkaç dönem iyi yönetildiyse daha sonra dağılma dönemine giriyor ve parçalanarak artık yıkılıyor ve tarihteki yerini almış oluyor diyebiliriz. Tabii ki Avrupa e, Hun Devleti'nin Hristiyanlık dünyasında, Avrupa'daki topluluklar dünyasında çok büyük derin izleri vardır. Bunları da unutmayalım arkadaşlar. Özellikle Atilla'nın Roma'yı alabilecekken alamaması, Doğu Roma üzerine özellikle baskı yapması, Margos ve Anatolius antlaşmaları, bunları unutmayalım, aklımızdan da çıkarmayalım diyoruz.
Şimdi Avrupa'dan biraz kalkıyoruz. Tekrar Asya'nın ortasına, Asya steplerine gidiyoruz. Orada bizi tarihte Türk adı geçen ilk Türk devleti karşılıyor. Devletimizin adı Göktürkler. Arkadaşlar, Göktürkler tarihte ilk Türk kelimesinin geçtiği devlettir ve Bumin Kağan tarafından Asya steplerinde kurulmuştur. Yine Bumin Kağan döneminde Çin ile çeşitli ve çok büyük savaşlar dizisi mevcuttur. Burada önemli olan bir yol var ki Çin'den başlayıp ta İstanbul'a kadar uzanan İpek Yolu mücadelesi Çin'le büyük anlaşmazlıklara yol açmıştır. Asya Hun Devleti'nde de vardı fakat Çin'le yapılan İpek Yolu mücadelesi Göktürkler döneminde had safhaya ulaşmıştır diyebiliriz. Göktürklerin merkezi Ötüken'dir. Ötüken bir kültür yapılanması, bir askeri yapılanma, bir sosyal yapılanma olarak bakabiliriz. Burada Göktürkler ilk kez devlet teşkilatlanmasında bir şey deniyorlar. Doğu-batı yapılanması dediğimiz bir şey deniyorlar. Devleti ortadan ikiye bölüyorlar. Doğu tarafında devleti yöneten Kağan oturuyor. Batı tarafında da kardeşi oturuyor. Örneğin doğu tarafında Bumin Kağan oturuyor. Devleti oradan yönetiyor. Batı tarafında da kardeşi İstemi Yabgu oturuyor. Bu Göktürkler tarafından aslında düşünülmüş güzel bir şey. Devletin daha güzel yönetilmesi, daha stratejik yönetilmesi, daha kolay yönetilmesi adına o zamanlarda düşünülmüş bir şey. Fakat bunun olumsuz dönüşleri de oluyor. Çünkü devlet daha sonradan çok çabuk dağılma ve parçalanma sürecine giriyor. Yani özellikle Bumin Kağan ve İstemi Yabgu'nun ölümünden sonra bir Çinli prensesler dönemiyle karşılaşıyoruz. Çinli prensesler dönemini asla unutmayalım. Çünkü Çinli prensesler Bumin Kağan öldükten sonra Göktürk Devleti'nin ordu ve askeri yolla yok edilemeyeceğini anlayarak yapılan barış anlaşmaları sonucunda ve yapılan evlilikler sonucunda Göktürk saraylarına girerek onların kültürlerini etkiliyorlar ve Çinli gelinlerle, Çinli prenseslerle onların Türklük damarlarını neredeyse çalıyorlar. Ve bu Türklük damarlarının çalınmasıyla artık daha yeteneksiz hükümdarlar, daha yeteneksiz devlet adamları oluşuyor ve Çinli diplomatlar çok rahat bir şekilde ülke içinde gezip Çin propagandası yapabiliyor ve Göktürklerin yönettiği bütün halkları kışkırtabiliyorlar. Bu da tabii ki de devletin yıkılmasına sebep oluyor arkadaşlar diyebiliriz.
Tabii Göktürklerin yıkılmasının bir diğer sebebi ise Budizmin yavaş yavaş Çinliler tarafından Göktürk ülkesinde yayılmaya başlamıştır. Başlamasıdır. Çünkü Budizmin yayılması yine Türklüğün özünü yok etmiştir diyebiliriz. Göktürkler hakkında da genel olarak bilinmesi gerekenler bunlardır diyebiliriz. Ee, geçelim bu e, videomuzun son devletine. Arkadaşlar yine Asya'da kurulmuş bir devlet, Uygurlardan da söz etmek istiyorum. Aslında Uygurlar dediğimizde biraz din faktörü ortaya girecek. Fakat e, burada çok önemli unsurlar var. Örneğin e, kurucusu Kutluk Bilge Kül Kadir Han'dır Uygurların. Merkezi yine Göktürklerdeki olduğu gibi Ötüken'dir. Yine Asya ve Birinci Göktürk Devleti'nde olduğu gibi Çin ile İpek Yolu mücadelesi vardır. Fakat burada en önemli konu, aklımızda tutacağımız en önemli konu yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti Uygurlardır. İlk Türk boyu İskitler, Avrupa'da kurulan ilk Türk devleti Avrupa Hun Devleti ve Atilla, Asya'da kurulan ilk Türk devleti Asya Hun Devleti, ilk kadın hükümdar Tomris Hatun, İskitler, bunlar önemli bilgiler. Ama ilk yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti işte Uygurlardır. Fakat Uygurların yerleşik hayata geçmesinin bazı nedenleri var. Hemen size bunlardan bahsedeyim. Bögü Kağan, o zamanın Uygur kralı, Çin üzerine yaptığı seferden dönerken dört tane Mani rahibiyle karşılaşıyor. Mani rahiplerinin dini törenlerini görüyor ve etkileniyor. Bu rahipler Kağan'a bu dini anlatıyorlar. Bu dine göre dinde savaş yapmak yasaktır. Et yemek yasaktır. Ötüken tarım yapmaya elverişli değildir. Bu yüzden başkentleri Ötüken'den Karabalgasun'a taşıyorlar. Bu yüzden Karabalgasun'a taşıyorlar. Beş balık, on balık adında şehirler kurmaya başlıyorlar. Ve bu şehirlerde sulama kanalları açıyorlar diyebiliriz. E, bu sulama kanallarının da etkisiyle büyük bir devlet yapılanmasından vazgeçiyorlar. Uygurlar, Uygurlar e, buradan vazgeçiyorlar diyebiliriz ve e, devlet yapılanmasında dinin ön plana çıkartılması çok büyük bir e, çöküşe imza atıyor diyebiliriz. Uygurlardan da bahsettikten sonra artık bir sonraki videoda yine kurulan Türk devletlerinden bahsedeceğiz ve O kurulan Türk devletlerinde kültürlerine bakmaya devam edeceğiz. Maniheizmle çöken Uygurların devamını da o YouTube videomuzda devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.